Arkadaşlar merhaba. Şimdi Beşiktaş arabamızı park ettik. Yanında arkadaşım Buse var. Bakın.
Selam. <laughs>
Ee, nereye gidiyoruz? Christmas Market'e gidiyoruz. Çünkü bir arkadaşımın bileti vardı. Ve maalesef katılamayacak yani. O yüzden onun biletleri yanmasın diye biz gidiyoruz. Çok güzel bir organizasyon gibi bir şey olacak muhtemelen. Daha önce gitmedik ikimiz de. İkimiz için de güzel bir deneyim olur inşallah. Ve yarın altı buçukta da yola çıkacağız. O da ayrı. Bu arada böyle lahana gibi giyindiğimize bakmayın yani. Hava sıcak demeyeceğim. Çok soğuk ya. Aşırı soğuk. Öyleli yani.
Sonra böyle yapacaksın. O zaman orada görüşürüz.
Şimdi şöyle bir şey oldu. Biz başka bir yere park ettik. İspark Beşiktaş'ta. Kazım Büfe'nin de tam önünden geçtik. Buse tutturdu. Aa bu Adana'daki değil mi? Evet dedim. Şimdi en başta bir Kazım Büfe'ye uğruyoruz ve muzlu süt içiyoruz. Şıklığımızdan ödün vermek istemedik ama bayağı soğuk yani. Yapacak bir şey yok. Her şeyi giydim ben. Arabada bulduğum şu atkıyı taktım. Nereden aldığım belli değil. Yıllardır arabamda geziyor. Teşekkür ederiz. Çok güzel. Biz bu arada geldik otele. Şimdi size göstereceğim sağa sola ama önce bir telefon çalıyor. Açayım. Hazır mısın Buse? Umarım muzlu sütlerimize bizi alırlar.
Mutluluk, para, aşk ve huzur. Ve on milyon dolar istiyorum.
Az istiyorsun on milyon dolar bir şey yetmez ki artık.
O zaman yüz milyar.
yüz milyar milyon.
Milyar ama milyar.
<laughs> Tamam tamam. Aa, bu ne için? İçeri girmek için mi? Konser içinmiş. O kadar da delirmedik. Elbet gireriz yani. Ha en önde izlemişiz ha sonrasında. Buradaki herkes ünlü. Aa bak yukarısı çok güzel.
Buraya kes. Ay bu pateni.
Ne? Kayalım mı? Yarına gelemeyiz.
Yapalım mı? Aa evet.
<laughs> Pelin abla biz gelemiyoruz.
Ağzımıza sıçarlar.
Bu arada ben kayabiliyorum.
Aa, ben bilmiyorum.
Buz pateni pisti var. Böyle bir geyik. Büyük bir geyik, öbür geyik. İşte atlı karıncaya geldik. Binecek miyiz? Ama sıra var bence. Gel girelim. Şurada mesela bir at boş. Atlayıp binebiliriz.
E niye bilmiyor bunlar?
Çünkü çift olarak binmek istiyorlar.
Bize de yer kaldı mı? E belki öbür taraf boştur. Tamam, doldu diyor. Beyefendi doldu diyorsa tamamdır.
Evet tamam, bir şey demedim ki.
Bu şey gibi, sandalye kapmaca gibi. Hadi bakalım. İyi yolculuklar. Bakalım herkes inecek mi? Herkesi indiriyoruz. Çünkü bir öncekinde sıramız kaynadı. Hangi ata gidelim? Bu iyi bence. Oley. Ata bindik. Atla, <laughs> senin atın yüksek. Buse bak.
Transfer olsun bayağı bayağı iyi. Hiç rahat değil ya bu.
Hadi ya.
Kaymıyor musun aşağı doğru?
Yo. Bence senin atın bozulmuş.
Aa yo, iniyor tamam.
Yani işte böyle dönüyoruz. Ekstra bir şey yok. Bir de köfte kokusu var. Gidiyoruz. Tövbe.
Bu şarkı bana gelsin şimdi, küçük şarkı, tamam mı?
Yarın yeniden görüşmek üzere. İyi eğlenceler, iyi geceler. Bitti. Sıra var. Gel.
Böyle yerler var arkadaşlar ama biz kullanmıyoruz.
Ben bugün salata yedim. Ya artık dikkat ediyorum.
Evet, kendi kendi tribe girmiş arkadaş. Nedensiz?
Yani öbür gün sonra antrenörümüz gelip bana demesin de Cansucuğum kilo mu aldın sen hayırdır diye. Dur şunu takayım.
Ha, mikrofonsuz mu konuşuyoruz?
Havalı gözüküyorum çünkü bunu takınca. İnsanlar beni gerçekten bu işi yapıyorum falan sanıyor.
E, yapıyorsun işte.
Güzelmiş tadı ya, beğendim.
Ben de beğendim. Nasıl yapmışlar?
Ben normalde hiç sevmem.
Ha?
Şimdi sol tarafımızda deniz. Arkamızda boğaz. Onun arkasında köprü. Ve yanımda da dünyanın en güzel insanı. <laughs> Ne oldu?
Utandım bir an ya. Siz voleybolcusunuz değil mi?
Evet, aynen.
<laughs> Fenerbahçe.
Evet. Maça geliyor musunuz?
Tebrik ederim. İzliyorum.
Aa, maça da gelin.
Ben de oynuyorum.
Öyle mi? Nerede oynuyorsunuz?
Evet. Ben Şirketler Ligi'nde oynuyorum.
Aa, süper. Ne güzel.
Daha önceden de Gazi Üniversitesi'nde oynadım. Cengiz Akarçeşme'yi tanıyorum. Hatta o benim antrenörümdü.
Evet, evet.
Evet.
Aa, o zaman yakın zamanda bıraktınız. Sıra ilerliyor.
Yani çok yakın değil ama.
Ben hemen bilet alıp geliyorum.
Tamam.
Bulacağım şimdi.
Birlikte gidelim zaten. Bir kişi var arkamızda.
Hayır, sıra dur. Olsun, kimseyi kaptıramayız. <laughs> Geliyorum dur. Bilet almaya gidiyorum çünkü bilet almadan keko gibi sıraya girmişiz. Sıradaki kadın da bizi tanıdı. Şey, bileti nereden alabiliyorum? O sıra bu mu? Çok iyi.
Ne kadar peki biliyor musunuz bile? yüz elli kişi başı. İyi, tamam. İki kişi yüz elli lira. İyi, tamam. Pahalı da iyi yani. Tamam. Bakın şimdi size ne göstereceğim. Döndüremiyorum, bir dakika. Şu saçma şeye yüz elli lira vereceğiz. Neden? Çünkü biz tüketim toplumunun köpeğiyiz. Her şeyi tüketeceğiz. Biletleri aldım. Bilet dediği şeyler de göstereyim size. Şöyle bir şey. Şöyle bir şey yani. Bunlarla istediğin şeye biniyorsun. Buse yeni mi sıra geldi?
Ha?
Yeni mi sıra geldi? Bak iyi ki beklemişsin. Orada da çok sıra vardı. Aferin bu. <laughs> Kafamız köfte kokacak.
Köfte değil ya şu arkadaki.
Ha, ama bitmiş o ya.
Kızım gözüm yandı ya. Sen, sen gittiğinden beri böyle.
Gözlük vereyim mi?
<laughs> Yok.
<laughs> Gözüne kapat vereyim.
Saçma olur.
İğrenç bir şekilde duman geliyor şuradan da ya. Eskiden ne güzel sadece ateş yanıyordu.
Galata Port'taydı diye hatırlıyorum Christmas Market.
Hayır hayır buradaydı. Hep burada yapıyorlar. Bu arada bu kadar sıra vardı ve tek kişi çalışıyor. O yüzden bayağı yavaş ilerliyordu. Şey falan yok böyle oyuncak kazandığın herhangi bir alan.
İşte bence vardır da biz hiç gezmedik ki.
Ben biliyorsun Hupalupa'dan deneyimliyim. Birkaç tane dinozor ve ayı kazanabiliriz. Yarın Almanya'ya götürürüz. <laughs>
Gezdiririz onları.
Evet, denize atarız yüzünü. <laughs>
<laughs> Yüzmeyi öğretiriz onlara.
Evet, aynen öyle. Aa, bu arada orada nakit geçerli yazıyor sadece. Neyse nakitle bekliyor herkes. Gittiğinizde şey diyor, nakit geçmiyor yalnız, kredi kartıyla diyor. Adamlar da kartında para mı yokmuş bir şeymiş yani. İşte böyle bir kaos çıktı. Dedim ki durun, ben kredi kartını ödeyeyim, siz bana nakit verirsiniz dedim. Öyle çözdük. Ay çok sağ olun falan dedim ki iyilik meleğim bugün yine.
<laughs> Tabii tabii. Sen olmasan Selena mı? Selena'sın sen.
Hayır şey çifti başka yere gönderiyorlardı.
Döndürüyor.
Evet evet.
Gördün mü?
İnsanlar şimdi binmeye başladı. Biz de umarım bir sonraki turda bineceğiz. Hayatımız şu tekerleğe bağlı. Ay çok heyecanlanıyorum. Hareket ediyoruz. Sonunda beklediğimiz şey oldu. Biraz etrafın tadını çıkaralım.
Vlog çek.
Evet arkadaşlar, vloguma hoş geldiniz. Yapamadığım vlogum. Şimdi dönme dolaba bindik sonunda. Aa, kurabiye adam. Evet.
Ya, neyi?
Biz sizi çekelim, siz bizi çekin.
Mükemmel plan.
Tamam. Baktım çünkü öyle bir şey arıyorsunuz.
Evet evet. Ben şunu da versem
Olur olur. Her şeyi alırız. Ay niye bu kızları çektim? Tamam galiba.
Hiç
Kurabiye adam gitmeyin. Çok işte biz de çekiyoruz.
Ben de ara- nereye gireyim? Aranıza gireyim.
Fark etmez, kurabiye adamın arasına gir.
Buraya adam.
Kurabiye adam çok sıkılmış.
Problem.
Hep gitmeyi kovalıyor. Of, çok güzel şeyler var ya. Aa, bak. Bunu şey alabiliriz vegan arkadaşımız ama uskumru palamut yazıyor.
Neden?
Hani pancar lahana falan var ya. Vizyon deyince de ben be.
Ters bir şey.
Ay çok güzel seramik bardaklara bak. Böyle tatlış tatlış şeyler var.
Ben bundan yapmıştım ama benimkisi de bayağı kötü oldu. Çok iyi.
Benim seramik fırınımda yaparız. Aa bak <laughs> Buse mum seversin.
Ne zaman yaptın? Ay çok severim.
En son aldığımızda başımıza gelenleri biliyorsun herhalde.
Anlatma.
Kurabiye adam geldi. Aa şey oyun var. Atıyorsun.
Cansu hadi.
Atıyorsun kazanıyorsun. Gel hadi oynayalım.
Cansu oynayacaksın bunu var ya, oynamasın.
Gel sıraya girelim.
Oha.
Çok iyi olmaz. Bir şey kazanacağız. Ucunda ödül var.
Evet kazanacağız.
Buse ve ben yeni bir challenge'a gidiyoruz.
Ne kadar kullanıyoruz ya. Ne ki olay?
Ellerim çok soğuk. İyi ısıtmamız lazım. Oyun şöyle bir şey. Buse sen mi deneyeceksin ben mi?
Bir sen dene, ben deneyeyim.
Tamam. Ama dur ilk ben atayım da.
Evet ilk sen at.
Aa kazandılar.
Hadi at bakalım.
Hangisini istiyoruz? Herkes bunu aldı ha. Benimki girmez şimdi. Hadi. Teşekkür ederiz. Herkes aynı şeyi veriyorlar.
E tabi.
Önemli olan kazanmak.
Gel.
Ver bana.
Ben de sallatayım. Ellerimi hissetmiyorum.
Buse sen pasörsün. Hepsini atman lazım. Oo. Hadi. Tebrikler Buse.
Tebrikler.
Abi çok saçma ya. Herkes buraya gelmiş piyasa yapmaya gerçekten.
Biz de mi öyleyiz?
E biz bedava bilet için geldik. <laughs> Sen para verip alır mısın? Ben almam. Ay ben burada var ya bir düşerim bir düşerim. Şimdi konser alanına geldik. Meşrubatlarımızı tazeledik. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Ee, ayakta beklemek istemedik. Çok kalabalık değil. İnsanlar çok medeni. Şimdi size biraz ortamı göstereyim. Herkes böyle takılıyor işte. Başlıyoruz. Hazır mısınız? Of, sinirimiz bozuldu. Biraz çok sıcak ya. Burada hala üşüm.
Allah ben daha yeni ısındım yani.
Ben yeni getirdim çok.
Çok bekledim ben orada ya.
Bayağı sıcak. Bu şarkı sevip de sevilemeyenlere Gelsin.
Zaten bunları koy koyarsan koyamayacaksın biliyorsun değil mi? Telif atıyorlar. Var bir arkaya müzik bir koyalım.
O zaman arkaya kendi söylediğim şarkıyı koyarım.
Yani bu şeyin çıkmaması lazım.
Buse, şimdi hepsini puanlıyoruz. Hazır mısın?
Evet.
Kazandığımız ödüller.
Aa. Yani çok önemli olan kazanmaktı. Çok bir değeri yok.
Bir de çok emek harcadık. Öyle deme ya. Muzlu süt.
Attık.
Muzlu süt on üzerinden.
on üzerinden e, yedi.
Tamam. Göm, gömme değil ya. Dönme dolap. Uf.
Dönme dolap on üzerinden
üç.
yani altı vereyim ya.
O da fotoğraf çekin.
altı vereyim.
Tamam ver hadi altı. O kadar bekledik.
Çünkü bir daha hiçbir zaman muhtemelen e, aynen Boğaz'da
Boğaz'da böyle bir şey yapamayacağız. Ay buradan çıkış yok ayol. Ee, konser. Oscar the Wolf.
beş veriyorum.
Başka ne yaptık hakikaten? Ha, atlı karınca.
Atlı karınca. Ona on üzerinden on, dokuz veriyorum ya. dokuz dokuz.
Evet o güzeldi. Ben de sevdim.
dokuz.
Keşke birkaç tur daha atsak ama o kadar yavaş gidiyor ki baydı yani. Başka da bir şey yok işte, bu kadardı. Gittik oturduk, biraz müzik dinledik. Çocuk çok güzel dans ediyor yalnız.
Evet ya bak.
Eve gidince ben var ya açarım. Bu çocuğun böyle kliplerini falan izlerim. Klipleri de değil, böyle konserlerini izlerim.
Konserleri konserleri.
Sonra aynı hareketleri taklit ederim. Deplasmanda da size yaparım.
Hareketleri çok iyi.
Evet ya, böyle yaşıyor yaşıyor.
Sahnesi çok iyi. Evet yaşıyor.
Zaten müzikleri çok bilmediğimiz için ya üç beş tane parçasını biliyorduk. Aynen öyle.
Aynen ya ben de yedi sekiz sene üç. <laughs>
Yani işte bize böyle kültürlü insanlarız biliyorsunuz. Neyse şimdi çok da şey bahsetmeyelim. İnsanlar rencide olmasın kültürsüzlükleriyle. Aa, Midyeci Ahmet şimdi e, şimdi bir şey deneyecek Buse. Kendini zehirlemeyi mesela.
Hayır ya. Ay şurada da var ya.
Aa, ikisi aynı mı? Bence rakip.
Yok be.
Siz karar verin. Bir burada var midyeci. Bir de şurada var. Sen seç.
Yani zaten karşıya geçeceğiz, koş.
Yiyecek olan sen. Bence de öyle. Ne yiyeceksin ki? Tava mı? Dolma mı? Ne oluyor be?
Bir şeyler oluyor.
Of, hep bana denk gelir böyle şeyler ya.
Ne bileyim ben. Nasıl oluyor ki? Sen yemeyecek misin?
Yo yemem. Kibar yazacak.
Güzel abi.
Beğendin mi? Limon niye sıkmıyorsun?
Ben limon sevmiyorum.
Hadi ya.
Ye ye.
İzmir'deki şey bir sokak var ya, orada bir kadın mı yapıyordu hatırlamıyorum. Yerel halk bilir. Sen İzmirli değil misin ya?
Nereden? Bizim de her yerde bile satılıyor.
Ee, bu bizim antrenman yaptığımız salona böyle aşağı inerken denize.
Ha, Alsancak'ta.
Üf, çok güzel bir yer var. Hadi bakalım. İniş yerine bir şey olmaz yolculukta.
Yok bir şey olmaz.
Şu adama güveniyorum.
Hadi ye.
Yemeyeceğim. Ama bir tane belki.
Bir tane tadına bakacağım dedi.
Evet, bir tane yerim. Aç bakayım.
Ben elimi kirlettim hazır.
Aynen. Ama bana limon da azıcık. Biraz zahmetli biriyim.
Hmm.
Hizmette sınır yok, görüyorsunuz.
Aynen.
Güzel ama.
Güzel. Bence güzel. Yarın ölmezsek güzel.
Saçmalama ya.
Aa, mikrofonsuz. Neyse bakacağız artık yarın. Kalamış'a geri döndüm. Şimdi Kutay'ın yanına uğrayacağım. Kutay benim veteriner hekim arkadaşım. Yani üç aydır falan <laughs> tanışıyoruz. Ama en yakın arkadaşım. Efendim? Aa! Nereye? Tamam. Sonra görüşürüz. O da Sefa. Pardon, Safa. Kutay'ın iş arkadaşı. O da çok tatlı biri. Ama gitti. Onun nöbeti yok çünkü. Kutay bugün nöbetçi. Hadi bakalım bir uğrayalım yanına. İşte. Nereye?
Ya üç saattir şey box'ta.
Oo, görüşürüz. Hadi ya.
Yani kedisine bayağı üç saattir box'ta.
Neden, nesi var?
Çip falan takıldı. Ya hello.
<laughs>
Çip falan takıldı.
Kötü bir şey olmadı değil mi kediye?
Yok yok, bu yasal çip muhabbeti var ya.
Ha.
Onu taktırmak için geldi.
Her geldiğimde yeni bir şey oluyor ya bu klinikte, enteresan. Boya badana olmuş, bakıyorum.
Ya bu ne ya bu?
Ben artık blogger mı artık vlogger mı artık YouTuber mı sen karar ver. Öyle bir şeyim.
Cidden kovalıyor musun yani böyle? Baktın mı? Oluyor mu?
Yok şimdi hazırlık videoları çekiyorum ama ileride olacağım. Şunu şöyle koyayım da.
Çeksin diyorsun yani o sırada.
Çeksin abi her şeyimizi, artık kamera önünde yaşıyoruz.
Sen hasta...
Ha şeye gittim de Christmas Market'e.
Konseri mi? Ha, hangisine soruyor mu?
Oscar the Wolf'un konseri vardı bu arada hakikaten. Konser sayılabilir gittiğim yer.
Sen bitti mi?
Ne bitti mi ya?
Konser bitti mi?
Yani on birde bitiyordu.
Ha iyi geldi ha.
Biz biraz erken ayrıldık. Bir de yarın biz beşte falan uyanacağımız için daha ben bavul yapmadım. Neyse kapatıyorum. Şimdi Kutay'la dedikodu yapacağız.